Bir kadın yol kenarındaki küçük bir göletin aniden kaynamaya başlamasıyla şok oldu. Henüz bunun ne olduğunu anlamaya çalışıyordu ki yolun üzerinde çatlaklar oluşmaya başladı. Bu çatlaklar yavaş yavaş genişleyerek trafik polisinin ayaklarına kadar ulaştı ve bir saniye içinde orada kocaman bir çukur açıldı. Polis doğrudan içine düştü ama çukur orada durmadı. Hızla her yöne doğru yayılmaya başladı. Korkudan insanlar sağa sola kaçıştı. Eve de panikledi ve arabasını geri sürmeye çalıştı. Fakat yollarda o kadar çok araç vardı ki çıkış yolu yoktu. Eve'nin artık tek bir seçeneği kalmıştı. İki çocuğunu alıp arabadan çıkmak ve koşmak. Kaçarken birisi oğluna çarptı ve o yere düştü. Eve kızına "Sen koşmaya devam et" dedi ve oğluna yardım etmek için geri döndü. Tam o anda o büyük çukur hızla genişleyerek oğlunu yuttu. Oğlunu kaybetmenin acısıyla Eve donup kaldı. Ama çukur durmadan yayılıyordu ve artık ona da çok yaklaşmıştı. Kaçmaya çalıştı fakat çok geçti. Tam çukura düşmek üzereyken biri elini tuttu. Bu kızıydı. Ancak kızı onu yukarı çekebilecek kadar güçlü değildi. Çukur derinleşmeye devam ediyordu. Eve kızının elini bırakmazsa onun da düşeceğini anladı. Yüreği sızlayarak kızının elini bıraktı ve kendisi çukura düştü. Ama yere çakılmak yerine aşağıda parlak bir ışık gördü ve doğrudan ona çekildi. Gözlerini açtığında kendini sık ve yabancı bir ormanda buldu. Geldiği yol artık gökyüzünde yukarıda görünüyordu. Eve'nin düşünecek vakti yoktu. Oğlunu bulması gerekiyordu. Telefonla aramayı denedi ama hiç sinyal yoktu. Yine de durmadı. Uzakta ormandan duman yükseldiğini gördü ve oraya doğru koştu. Vardığında açık bir alanda çukura düşmüş başka birçok insan vardı ve aralarında oğlu da vardı. Anne oğul birbirlerini görünce çok mutlu oldular. Tam o sırada ormandan devasa bir kurt çıktı ve insanlara doğru koştu. Herkes panikle kaçışırken arkadan başka vahşi kurtlar da alana girdi ve insanlara saldırmaya başladı. Bazıları karşı koymaya çalıştı ama başarılı olamadı ve öldürüldü. Kargaşa sırasında kurtlardan biri Eve'nin oğluna saldırdı ve onu yere devirdi. Eve yerdeki bir taşı alıp kurda fırlattı ama bu sadece hayvanı daha da öfkelendirdi. Tam o anda bir adam tüfeğiyle kurdu vurdu. Eve ve oğlu kurtuldu. Kalan kurtlar korkup ormana kaçtı. Ama Eve fark etti ki oğlu kurt tarafından ısırılmıştı. Orada bulunanlar arasında bir doktor vardı. Yarayı sardı ama ilaç ve dikiş olmadan oğlunun 2 günden fazla yaşayamayacağını söyledi. Eve burada ilaç bulmanın imkansız olduğunu düşünüyordu ki bir ambulansın da çukura düştüğünü hatırladı. Doktor eğer onu bulabilirlerse gerekli ilaçları elde edebileceklerini söyledi. Onlarla birlikte onları kurttan kurtaran adam da aramaya katıldı. Bir süre yürüdükten sonra ambulansı buldular. Doktor içine girip ilaçları aldı. Tam o sırada Evi'nin gözleri gördüklerine inanamadı. Dağın üzerinde hafif ışıkta Hollywood yazısını seçebiliyordu. Bu televizyonda ve filmlerde gördüğü yazıydı. Demek ki hala Los Angeles'taydılar. Doktor ve adam da şaşkındı. Ne yapacaklarını düşünürken çalıların arasından korkutucu bir ses geldi ve karşılarına binlerce yıl önce nesli tükenmiş bir kılıç dişli kaplan çıktı.